Merhaba çocuklar. Bugün size Piko ve Miko'nun macerasını anlatacağım. Piko dikenli kürküyle çok sevimli bir kirpi. Miko ise yerinde duramayan enerjik bir sincap. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Yemyeşil bir ormanda Piko ve Miko yaşarmış. Piko ormanda yavaş yavaş dolaşmayı severmiş. Dikenli kürkü sayesinde kendini güvende hisseder, ormanın her köşesini keşfedermiş. Her sabah güneşle uyanır, dikenlerini gerinir ve sakin adımlarla ormanda gezintiye çıkarmış. Miko ise tam tersi. Bir daldan diğerine zıplar, ağaçların tepelerinde koşturur, etrafa neşe saçar dururmuş. Bir gün Miko ağacın birinden zıplarken Piko'yu görmüş. "Piko, neden bu kadar yavaşsın?" diye sormuş merakla. Piko gülümseyerek, "Ben böyle mutluyum Miko. Yavaş yavaş yürürken etrafımdaki güzellikleri fark ediyorum" demiş. Miko, Piko'nun yanına oturmuş ve onunla birlikte yavaşça yürümeye başlamış. İlk başta biraz sıkılmış ama sonra Piko'nun dünyasının ne kadar keyifli olduğunu görmüş. Yaprakların arasına saklanan böcekler, çiçeklerin üzerindeki kelebekler, ormanın gizli güzellikleri. Miko, Piko sayesinde bunların hepsini keşfetmiş. Bir gün ormanda yürürken büyük bir çukura rastlamışlar. Miko hemen çukurun etrafında koşmaya başlamış. Piko ise "Miko, dikkat et, bu çukur çok derin olabilir" diye uyarmış. Miko, Piko'nun haklı olduğunu anlamış ve onun temkinli adımlarını izlemiş. O günden sonra Miko, Piko'nun yavaşlığına saygı duymaya başlamış. Çünkü Piko sadece yavaş değil, aynı zamanda çok da dikkatliymiş. Piko ise Miko'dan hızlı olmanın, anı yaşamanın ne kadar eğlenceli olduğunu öğrenmiş. İkisi de birbirinden çok şey öğrenmişler. Piko, Miko'nun enerjik dünyasında daha fazla vakit geçirmiş. Miko da Piko'nun sakin ve dikkatli tarzını benimsemiş. Artık ormanda hem eğleniyorlar hem de güzellikleri keşfediyorlarmış. İşte sevgili çocuklar, Piko ve Miko'nun hikayesi böyle. Umarım beğendiniz. Hepinize hoşça kalın. Bir sonraki macerada görüşmek üzere.